Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün herkesin aklına gelen o efsane <laughs> video fikriyle karşınızdayım. Sadece ucuz kartları seçiyoruz. Yani iksiri düşük olan, iksir maliyeti düşük olan kartları seçiyoruz. Şimdi mesela tabii ki minyonlar daha mantıklı ama biz burada yarasaları tercih edeceğiz. İksiri daha az olduğu için. Oklar diyoruz. İskeletleri alıyoruz. Ee, çerçöp. Yani aslında neyse ya. Kendimizi yendirdik gibi geliyor şu an bilerek ama hadi bakalım. Be- belki adam bize güzel bir şeyler vermiştir. Bir felaket kulesine çözeriz bu işi. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Gerçi Allah bize yardım etsin. Bizim desteği işi zor ya. Bol şans diyoruz adama ama. Yarasalar da nasıl iki tane vurdurtuyor ya. Çok fazla değil mi arkadaşlar? Prenses için tomruğu okları falan bir şey var mı acaba? Olmaz mı? Çok güzel bir zehir. Soldan. Ah be. Vallahi soldan beklentim vardı ama. İkinci prensesi döndürdük. Bence şu ana kadar iyiyiz. Onun önüne evet bir onu atacağı belliydi. Olunca fazla hasar verdirtmesek. Oha, zehire bile denk geldi ya. Tamam, bir vuruş o da değil. Şuradaki hasara bir göz yumalım. Şu an tekrar binici döndürmüş de olması gerekiyor ama. Soldan çıkalım diyorum. Aslında taktik yapıp iksir golemini atsak cehennem ejderhasını harcardı bu ama. Bakalım ya, yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Bunun önüne iksir golemi atsak aslında cehennem ejderhası onunla görebilir. Evet. Güzel bir oklar bence. Çok işe yarar. Prenses Tower'dan vuruyor. Çok iyi. Bu maçı alırsak bu arada çok güzel. Yani çünkü kolay bir maç değil bizim adımıza. Bir binici hata yapması gerekiyor bence artık. Ama bir dakikası var. Adam da çok acele etmiyor. üç taş mı geliyor arkadaşlar? Maçı saldım deme ya. Sanırım maçı saldı. Yani buna da daha fazla bir şey atmıyorsa maçı bitirelim. Evet. İlk elden challenge'ımız gayet iyi. En iyi senaryo ile devam ediyor. Bence güzel abi. Çok iyi.
Ucu ucuna bir yenilgi aldık arkadaşlar. O maçı keseceğim. Boşuna hiç üç dakikanızı yemeyeyim. Ama adam üç yüz otuz canlı mı ne kurtardı ya. Destemiz çok kötüydü. Sadece prens vardı elimde, o el bir şey yapamam. Abi şu iskelet ordusu dururken şu soldaki ağzı yumuk şeyi seçmek kadar insanın canını sıkan bir şey yok. dört x. Tamam, mini Pekka olur. Tabi kraliyet paketi çok daha mantıklı ama bir challenge yap- yapmaya başladık artık. Bol şans diyelim. Bakın nasıl teşekkür ediyor arkadaşlar. İyilik kazanacak. Elektro ruhu keşke atsaydık. Güzel bir vuruş beklemiyordum ya. Onu öyle çekelim. Sıkıntı var mı? Var. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Hadi bir, bir vuruş. Çok güzel be. Az daha ikinci vuruş bile gelebiliyordu. Şimdi arkadaşlar prenses de bizden arkadan çıkalım. İlla on iksir olmasını beklemeden. Orayı alamadık ama bence çok iyi bir hasar verdik. Soldan bir koç binici atabilir. Evet. İskelet ordusu var ama ikinci prensesi atmayayım ya. İskelet ordusunu atsın, iyi bir vuruş gelir bence. Güzel bir barbar varile. Oradaki işini bitirelim. Onu devin önüne falan bir şey yapmasın hiç. Şimdi elektro ruhu harcamak istemedim. Neden istemedim? Koç binicisi şarjlanınca onu bir kere durdurma hakkımız var. Ben niye böyle haber spikeri gibi konuşuyorum? Saat on iki sularında. Neyse evet. Ee, sağdan önüne dev atacak. Soldan da düşündüğüm hamleyi yapacaktır. Şöyle biraz dikkat dağıtalım. Tamam ya, şarjlanıyorsa şarjlansın, yapacak bir şey yok abi. Çok sağlam geldi ya. Bir şey mi? Bence çok iyi <laughs> savunduk. Adam şu an yani küfür ediyor bile olabilir.
Acayip bir defans kurduk ya. Bence çok iyiydi. Tamam. İkinci elimizi de aldık. Bol şans dedi, bol şans diyelim. Bu, bu nerenin bayrağı bu adamın ki acaba? Hiç tanıdık değil ya. Neyse arkadaşlar, şimdi ikinci maçımızı da aldık. Üçüncü maçımıza geçiyoruz. Küfür gibi ya. Vallahi şu... Neyse ya. Bu da küfür gibi. Heh, bu olur. Tamam, buna bir şey demiyorum. Abi şu kraliyet deviyle ne alıp veremediği var oyunun. Hep karşı tarafa ben bunu vermek... Adamın baksana abi, verdiğimiz kartlara bak adama. Yemin ediyorum kendimize çer çöp doldurduk. Bu adama bir büyü denk geldiyse yıldırım falan gibi bile değil. Oklara bile çözer orayı. Oklar, alev topu, çarpma yani cehennem ejderhası, elektro ejderha. Ben balonu zaten nasıl oynatacağım? Baksana abi. Neyse şöyle yapalım. Tam arkasında durmasın en azından. Tamam. Yapma be. Lan ne alaka? Nasıl görmüyorsun? Abi. Oyun başı maçı verdik. Neyse gerçi daha bir şey belli değil de. Bu tekte öldürüyor muydu varil abi? Yok, onu da yapamıyoruz. Neyse bir vuruş belki. Ya şimdi bu cehennem ejderhasını çıkarttığında devi çok iyi kullanmamız lazım bizim. Şimdi şöyle bir... Gerçi fake atmak gibi de değil. Balonu da harcamak istemiyorum ama ne yapayım ki? Ciddi mi? Bombası hasar verir diye düşünüyorum ama. Yok, o kadar yaklaşamamışız. Çok kritik maç arkadaşlar ya. Yani bizim için çok zor bir maç. Şimdi ne varsa atacağız çerçöp. Şöyle hızlı bir atakla çıkabiliriz. Yapma be.
Prenses atacaktır bence. Şu an sırf öylesine hani ataklarını engellemek için böyle hamleler yapıyorum. Neyse, roketi zaten var abi. Hadi buyurun cenaze namazına. Roketi var ama roket attığında iksiri bitiyor. Çok iyi bir hasar çıkarttık. Ya yok artık şu Valkür bıktım senden ya. Rokete bitiyor muyuz? Şöyle bir şey deneyeceğiz. Of, çok zorluyor. Hadi. Buradan alamaz ya. Var ya, kalbim durdu şu maçta arkadaşlar. <laughs> Gerçekten kalbim durdu şu maçta. Rakibi tebrik ediyorum yani. Gayet iyi oynadı. Uzun süredir video atmıyoruz. Dördüncü maçımızı da atalım. Son maçımız olsun bence. Ee, yani buz golemi de iyi aslında ama İksir aynı olduğu için bu arada seçtim arkadaşlar. Şimdi seçme hakkım yok tabii ki. Düşük olanı seçiyorum. Burada da seçme hakkım var. Yani ya minyonlar bence daha iyi ya. Evet, acayip kötü kartlar. Yani başla dünyanın en kötü kartlarıyla kazanmaya çalışma challenge yazsak herhalde. Ama güzel kartlar vermiş. Cehennem ejderhası vermiş, koç binici vermiş adam bize. Rakibimize teşekkür ediyoruz. Bakın ettik. Bizde yalan yok arkadaşlar. Bakın teşekkür ediyoruz diyorsak ediyoruz.
Çok kötü espriydi bu arada ya. Evet, bu esprinin bedelini ödüyoruz şu anda. Kar topu atmayacağım. Oyun başı çok iksire gerek yok. Biraz hasara göz yumarız ya. Gerçi ulan nasıl ölmüyor okçular o cana. Neyse tamam. Güzel, okçulardan herhangi bir hasar yemedik. iki yüz üç yüz. Bunu yapma ya. Minyonları kolay elden çıkartmak istemiyorum. Görmedin mi? Abi şu kaledeki şu prens yemin ediyorum zoomlayıp geri zekalılığını gösteresim var ya. Ha, bu yetenek halis mi derler ya, bizim kalenin de bu geri zekalılığı hiç halis değil bu arada. Şimdi bu adamın Valkür'ü vardı değil mi? Tamam. Gene aynı atakları bekliyoruz. Ama şu an Valkür artı domuzcuklar yaparsa ne yaparız? Nane yeriz. Güzel. Ha, bir şeyin ölmemesi çok iyi oldu bu arada. Kartlarımız çerçöp ama adamda oklar falan yok sanırım. Kartopu ittirecek onları. Ay, minyonları öldü. Okları varmış. Okları olmasa iyiydi ya. Şimdi en arkadan deprem atıyor büyücü atsak. Ama atalım. Şöyle. Bir işe yaramayacak ama olsun. Çok güzel bir atak daha geliyor. Yapacak bir şey yok. Dev kar topunu bilerek hasar atmak için tahmin ediyorum hatta. Aynen. Köstebeği elinden çıkartmaması çok tehlikeli ama okları elinden çıkartmasını kullanabiliriz. O köstebeği attın mı? Ama çok hatalı bir köstebek oldu o bence. O attığı köstebek yüzünden oyun kaybetmiş olabilir bu arada. Yani eğer kazanırsak. Evet. Buradan da vermeyeceğimize göre.
Evet. İyi oyundu. Bence gayet iyiydik. Değil mi? Toplamda beş maç attık ama arkadaşlar, e, o eşleşmeyi de size göstereyim. Haksızlık olmasın. Yani hiçbir tank kartım yok gördüğünüz gibi. Sadece prens vardı saldırı kartı olarak. O yüzden bu el yani pek keyifli değildi. Zaten ona rağmen üç yüz can falan kalmıştı karşı tarafın ama toplamda beş maç attım ve e, dört maçı kazandım. Bu arada bu kendi hesabım değil, zaten üstte iki ya-, yazıyor. Yan hesabım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.